Onu değiştir, bunu değiştir diyemez.
Devamlı ve şey kalmak zorunda.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli sivil toplum kuruluşu, oda birlik ve kooperatiflerimizin değerli başkanları, değerli temsilcileri.
dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki ile yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç arasında on üç ay yirmi günde e, yeni devletin, yeni cumhuriyetin ekonomi politikaları oluşmaya başladı. İzmir bu iki e, hikayede de ev sahipliği yapan bir şehir. Yani dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş'un şehri, aynı zamanda yeni kurulacak Cumhuriyet'in iktisat politikalarının oluştuğu İktisat Kongresi'nin de ev sahibi şehri. Dolayısıyla bu iki e, önemli kilometre taşına ev sahipliği yapmak İzmir için, bizim için hep büyük bir gurur vesilesi. Bütün meselenin bağımsızlıktan geçtiğini e, düşünüyor Mustafa Kemal Atatürk. Yani yeni iktisat politikalarının şekillenmesinde en temel meselenin e, ekonomik bağımsızlık olduğunu e, düşünerek şekillendiriyor ve yeni iktisat politikalarını bu temelde oluşturmaya gayret ediyor. İktisat Kongresi'nde dört ayrı e, topluluğu bir araya getiriyor. İşçiler, çiftçiler, sanayiciler ve tüccarlar biliyorsunuz ve bunların e, on yedi Şubat dört Mart tarihleri arasında e, o günün siyasal ikliminde geleceğin iktisat politikalarını oluşturmaya gayret ediyorlar. Ve tam da bunu yaparken e, birbirlerinin kararlarını müzakere ediyorlar. Bir yandan ortak akıl arayışı, bir yandan tam bağımsızlık arayışı bizim Cumhuriyetimizin iktisat politikalarının şekillenmesinde en temel rolü oynayan iki araç diye düşünüyorum. Evet, biz de bütün bunlardan ilham alarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giderken İktisat Kongresi'ni, ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'ni İzmir'de hazırlıyor olmanın büyük heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Çünkü Ağustos başından beri sürdürdüğümüz çalışmalarla geleceğin Türkiye'sinin iktisat politikalarını şekillendirecek bir çalışma yürütüyoruz.
İzmir'e gelmeden, yani on yedi Şubat'taki İktisat Kongresi'ni açmadan önce on dört Ocak'ta Ankara'dan trenin gidebileceği bütün noktalara ve gidemediği yerde de arabalarla yirmi Şubat'a kadar sürecek bir seyahat yapıyor. Bu az önce size bahsettiğim bin dokuz yüz otuz üç birinci Sanayi Planı'nın altı numaralı eki.
Yani uygarlık ekseniyle, uygarlık ve üretim ekseniyle Nejat Bey'in sergisini gezdik Serdar'la. Ee, yani dünya kalitesinde bir sergi.
Tam bir şölendi yani.
Bendeyiz efendim.